Şimdi bir H P'miz var. Aracımız var. Ve her yerde voltajımız var. Yanlış geliyoruz bak yine. Ne yanlış gidiyor? Geldiğimiz yere doğru gidecek. Geri gel. Şimdi yönünü değiştir. Heh, şöyle git. Proje ödevi on beş tatil bittikten sonraki gündeymiş. Öyle şey mi oldu lan? Nisan'a Mayıs'a kadar süresi olmuyor mu? Bizim zamanımızda öyleydi yani. Burada bir save alsak. Buradan şöyle bir aşağı insek. yedinci bölümdeyiz bu arada herhalde. Oo. bir H P var. Var ya tekte giderim şu an ya. Tek. Sinek çarpsa öleceğiz. Şuradan bir canı kırk bir yapalım. Oğlum her yer taret lan. Ve bizim bu makineyi buraya indirip şuradan gitmemiz gerekecek. Ha bu demek oluyor ki ha buradan geçeceğiz. Aynen bu buradan gitmez daha. Aşağı düşer. Bakayım bir. Aynen. O aşağıdaki şeyleri kırmamız lazım bizim bir. El bombası salalım mı aşağıda? Şimdi bu aşağıdaki şeyi buraya çıkartmamız gerekecek yani. Ya lazere çarpmadığımız sürece bizi görmüyor muhtemelen de. Ama biz tarete dokunduğumuz sürece o bizi görüyor. Şimdi bir save alalım. Tekrar inelim aşağı. E şu şekil görmüyorlar.
iki bin yirmi altıda Half-Life duygulandım ve iyi yayınlar. Hoş geldin ve Public sefalar geçir, getirdim. O bu kutuyu kıramaz. Şuraya atlasın. Şurada da komando var ama. Şuraya geçebilir miyiz? Takibi aldın hocam. Eyvallah dostum da bu kanalda benim son yayınlarım. Ne de neyse kendiniz bilirsiniz. Sıkıntı yok. Teşekkürler bu arada desteğin için. Şimdi orada bir komando var şurada. Ya yirmi üç Şubat'ta kanalı kapatıp başka kanala geçmeyi düşünüyorum çünkü. Öyle bir niyetim var. Duruma göre şu an tam net değil de. Orada save alacağız aslında. Yanlış yapıyoruz biz. Oraya kadar gidiyorsun. Save'ini de al yani. Tuvalete bomba atıyoruz da yetişmiyor ki. Kanka yetişmiyor, yetişmiyor. Bak bir, bir H P kaldı. Ne? O, oraya el bombası girmez zaten. Nasıl ayarlayacaksın onu? Mümkün mü öyle bir şey? Yok dayı, el bombasıyla ne iyi olacak işte. Kanka el bombasını nereden atacaksın tam olarak? Geçmiyor çünkü de. Ya na, na- nasıl sokabilirsin el bombasını oraya? İğne deliğinden sokman lazım. Ya el bombasını o delikten nasıl sokacağımı izah edersen atacağım. El bombası çünkü üç tane attım, hiçbiri denk gelmedi.
Tamam, deliğe sokmama gerek yok mu? Bak attım. Şu bir. Bir şey değişmiyor yani. Yok kanka, bu el bombası falan değil, siz yanlış biliyorsunuz. Bunun ta içine şeyi sokmam lazım benim. Üçüncü S M G'nin bombası var ya, onu sokmazsam bu ölmez. Şunu içeri sokman lazım. Ya şu gidiyormuş ya. Al bak, sağ klikle düşürdük. Bu kadar kolay. Ne el bombasıyla ne uğraşacaksın oğlum. Şimdi şuradan şöyle gideceğiz.
Bizimkiler olaylar başlarken oradaymış diyorlar.
Tamam, burayı geçtik. Burada bir save alalım da tekrar oraya dönmek istemiyorum. Eyvallah. otuz bir H P. Şimdi tehlikeli yerlere doğru gidiyoruz artık. Yeni save'i verdiyse buradan otuz bir H P ile burası zor dayı. Bu H P ile buradan çıkılmaz işte. Burası şuradan da zor hatta.
Kan kaybı algılandı.
O ne lan? Ne sıkıyor bize o? Oğlum şurada da şey varmış ya. otuz bir H P buradan bizi çıkartmaz. Çok zor.
Cephane tükendi.
İyi iyi denk getirdik. Yoksa çıkamayacaktık oradan. Ama bizim hala armor ve cana ihtiyaç var ya. Bunlara şey yapamıyoruz değil mi la? Burası uğraştırıyor işte.
Ben buraya bu kodumun işi için gelmedim. Ucubeler tamam.
Silahla yok. Sadece mavi lazeri patlatabiliyorsun. Şuradan canı toplayalım biraz. Şimdi şura geldiğimiz yer. Şuna basacağız. Şu roketi çalıştıracağız. Türk bayrağı koymuşlar roketin üstüne. <laughs> Güzel olmuş, onu güzel düşünmüşler. Tamam, açıldı kapılar. Şimdi tekrar gideceğiz oraya doğru. Orada bir, şurada bir işimiz kalmadı herhalde ya. Bakayım bir canı, can aldık. Basacağımız edeceğimiz bir şey yok. Şimdi lazerin olduğu yerden şuradan geri çıkmamız gerekiyor. Uzun atlama yapsak şöyle bir. Aslında uğraşsan atlanır da. Neyse şöyle biz yavaş yavaş inek bari. Ay niye zıplamıyorum? Basıyorum space, atlasana ya. Ha, şöyle geç burayı. Al bir save. Şimdi roketi saldık. Burada yapacağımız bir şey kalmadı herhalde. Geri mi gideceğiz? Şurada bir makine var. O sıkıp duruyor. Şuradan geldik. Şuradan geçtik biz. Burası değil muhtemelen de. Şurası ilk geldiğimiz yer. Şu öbür tarafa gideceğiz ya. Şu tarafa gitmemiz gerekiyor. Şu sağ taraf açıldı.
Uyarı, güvenlik kapısı aktif.
Aynen şuradan geçeceğiz.
Üç,
Şunla gideceğiz şimdi yola. Şuradan lazer mazer kullanmıyoruz lazerleri de yine de alalım, ne olur ne olmaz. Şimdi şunla yardıran z'yi. Kaygı diye yeni chapter'ımıza geçmiş bulunmaktayız. Oo, çok hızlı gittik orada. Bir dakika. Orayı biraz yavaş gidelim. Orası sıkıntılı. Burada duracağız dayı. Aşağı gidince gömülüyorsun zaten. Save'imizi de alacağız. Şurada bir oda gibi bir yer var. Şurada ne var? Bir bakalım. Hah, buranın aşağısına iniyor. Suyun altından ne kadar gidebiliriz? Can yok.
Hayati göstergeler düşüyor.
Şunları yukarı taşıyacaktık muhtemelen ya.
Yükseliyor.
Dur. Tamam, hatırladım da geç hatırladık burayı. Şimdi şuradan gideceğiz. Ee, suyudaki şeyleri mantar gibi kullanmamız gerekiyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey olması lazım. Ha, burada aynı yere çıkıyor zaten de. Şöyle bir şey yapıyorduk. Ha, şunları yukarı çıkaracağız. Şöyle mi atlıyorduk la? Burada aynı yer aslında. Şurada şuraya çıkıyor. Şuradan bir nefes alak. Bak burayı unuttum işte. Burayı. Şunları yukarı çıkartıyorduk da ondan sonra ne yapıyorduk?
Karşıya geçmek için desem şuradan yukarı çıkmamız mı gerekiyor? Ama buradan geldik. Burada aynı yere çıkıyor ki. Tekrar bir çıksak şuradan şöyle.
Güç yüzde on beş.
Şurada da bir save alsak. Şimdi şuradan şunları açtık biz. Şu aradan gitsek. Şunlarla mı bir şey yapıyorduk? Vallahi unuttum burayı ya. Burayı unuttuk işte de. Şöyle aşağı doğru gitsek. Oğlum daha ne kadar gideceğiz? Burada bir şey yok ki. Tamam, burayı load veriyorsa doğru gidiyoruz muhtemelen de. Şu aradan geçeceksin. Şuradan geçeceksin.
Tıbbi yardım isteniyor.
Şuradan geçip şuradan gitsen. Ha, tamam. Yolu bulduk da. Şimdi tekrar bir gidelim. Muhtemelen orası olması lazım. Şöyle. Şu aradan geçeceksin. Şuradan geçeceksin. Şuradan gideceğiz.
Tıbbi yardım isteniyor.
Şöyle bir nefes alsın dayı. Şurada da bir save alalım. Tekrar canı fullleyelim. Hı. Şimdi şuraya geldiğimiz yer. Bak kapıyı açıyor. Yok ki. Orada yapacak bir şey yok. Tam kapı açıldı. Ee, şuradan gideceğiz. Hah, tamam. Şimdi bulduk. Aa, şu pirananın olduğu yere geldik meşhur. Şimdi dayı. Bunu ben L G L'de düşürmüştüm Black Mesa'da da. Yani çok korkulacak bir şey yok bunun. Aslında.
Bu şeyi gördün mü? Mariana Çukuru'ndan getirildiğini söylediler. Ama bu canavarın bir hafta öncesine kadar kara sularında yüzmediğinden adım kadar eminim. Sualtı kafesinde sakinleştirici bir silah var. Ama üzerinde işe yarayacağından pek emin değilim. İstersen deneyebilirsin.
Ya o kafese girmemizi istiyor. Tamam da. Armor'u şuradan bir çekelim. Şöyle bir save alalım. Aa, bizim şey la bu. Tamam, yayı aldık işte. Yalnız biz nasıl çıkacağız buradan geri dayı? Bunun içine düştük de. Kafesin içine biz girdik ya.
Uyarı, hayati göstergeler kritik.
Şuradan bunu alıp Nasıl çıkacağız geri? Şuradan çıkıyor. Suya atlasak mı? Bekle, seni yiyeceğim ben şimdi.
Büyük kibrit uygulandı. Otomatik tıbbi sistem çalışıyor. Morfin uygulandı.
Hmm, ters döndün mü şimdi? Tamam, balık düştü de.
Evet, izin ver de yarama bakayım.
Adamsın dayı. Canımız canla bastı bize. Güzel. Şuradan biraz daha biz alalım. Tamam, balığı da düşürdük. Piranayı.
Beni burada bırakman gerekecek Gordon.
Biz nereye gideceğiz hacım o zaman? Şuradan geldiğimiz yerden gitsek diyeceğim de yok. Gerek yok oraya. Buradan suyun bu tarafından git gitmiyorduk herhalde. Yine üste çıkacağız da. Şurada bir şey var mı? Evet, şunu açacağız. Yine de bir can basalım biz şöyle. Oksijen yetmeyecek çünkü. Heh, şöyle. Yüzleyek bunu. Şimdi tekrar açıp gideceğiz. S M G'ye geçelim yine. Orası nereye gidiyor? Şuradan gidelim biz ya. Bu mermiyi alırım dayı ben.
Burayı şöyle bir geçeriz. Ondan sonra şimdi buradan aşağı mı ineceğiz? Yok. Hmm, bak buraları unuttum işte ben. Jeneratör odası diyor. Suya girersek çarpılır mıyız? Şuradan gitsek şöyle. Şimdi şura nereye iniyor? Buranın aşağısına iner burası. Şuradan mermilerimizi toplayak. Canımızı toplayak. Tam buraya geldiğimiz yer zaten. Yine yukarı çıkacağız. Şuradan. Şimdi bunların üstünden şöyle parkur gibi çıkmamız gerekiyor diye biliyorum. Aynen şöyle geçeceğiz buraya. Burada bir save alalım şöyle. Canına kırk beşe falan düştü çünkü. Şurada health'imizi yenileyek. Bir daha bir save alalım hatta. Tamam, yeni load'ı verdiyse doğru gidiyoruz. Şuradan armor toplayalım biraz. Bu nereden verdi ya?
Kendini içeri al. Gordon Freeman sensin değil mi? Bilim ekibi Black Mesa güvenlik sistemiyle ilerlemeni takip ediyordu.
Benim benim.
Ne yazık ki orada da aynı şekilde. Giydiğim kıyafet tamamen takip cihazlarıyla dolu. Yine de bu yerde çıplak dolaşmaktan iyidir. İçerisi soğuk. Bu yüzden acele etmelisin. Giysinin gücünü saniyeler içinde tüketebilir. Eğer nafta tesisine varmaya kararlıysan güvenlik sisteminin açıklarla dolu olduğu eski sanayi bölgelerinden gitsen daha iyi olur.
beşi çektik. Ee, altıyı çektik. yediye geçeceğiz aynen.
Şimdiye kadar bende işe yaradı.
Şimdi dostlar altıncı bölümü burada bitirelim. Half-Life'ın altıncı bölümü burada bitsin.
Ee, yedinci bölümde kaldığımız yerden Half-Life'a devam edeceğiz. İlerledik. Oyunun ortalarına doğru yaklaştık. Belki de ortalarındayız şu anda. Lambda Core'a Core'a doğru gidiyoruz zaten. Ondan onun ilerisi Xen, onun ilerisi de Niland, ondan sonra final diye sekanslar gidiyor. Dostlar, altıncı bölüm buraya kadardı. yedinci bölümde tekrardan görüşmek üzere. Videoya like atmayı, kendinize de cici bakmayı unutmayın. yedide Half-Life'da Gordon Freeman'la kaldığımız yerden maceraya devam ki. Bye bye.